Merhabalar. İzmir Adnan Menderes Havalimanı Mescit incelemesi videosuna hoş geldiniz. Bizi böyle bir yer karşılıyor. Hafif loş bir koku var içeride. Bu tarafta bayan mescidi, bu tarafta bay mescidi. Mescidi konaklama ve uyuma amaçlı kullanmayınız diye bir uyarı var. Ayakkabıları rafa bırakınız. Kaygan zemin. O da ben. Yine burada bir ayakkabılık. Tabii ki el kurulama çift opsiyonlu. Hem kurutucu hem de peçetelik mevcut. Musluklara gelince oturma alanı konforlu gözüküyor. Musluğu bir test edelim. Başarılı. Su ılık, ılık denilecek düzeyde. Soğuk değil, üşütmez. Bir de içeriye bakalım. Yani güzel bir mescitten ne beklenebilirse her şey burada mevcut. Benim havalimanı mescide puanım 10. Böyle bir videoydu.